Toplamak, buluşmak anlamına gelen Arafat, dünyanın her yerinden gelen ziyaretçilerini ağırlıyor. Burası ayrıca seyyar satıcılarıyla da meşhur. Birçok farklı hediyelik eşya satan satıcılar var. Cebeli Rahmet Tepesi'ni gezerken aynı zamanda bu şekilde seyyar satıcılar da dikkat çekiyor. Seyyar satıcılarda birçok hediyelik eşyayı bulmak mümkün. Kınalar var, takılar var, bilezikler var böyle. Buraya gelen hanımlar eşlerine, dostlarına hediye almadan buralardan ayrılmıyorlar. Tabii böyle seyyar satıcılar birazcık daha uygun fiyatlı olduğundan dolayı burada da görüyorsunuz inanılmaz bir yoğunluk var. Hanımlar hediye alıyorlar. Ama benim dikkatimi çekense iki tane ayrı bir bitki var. Bir tanesi meyve, bir tanesi bitki. Bu meyveye don diyorlar ve burada bu don meyvesinin çocuğu olmayan kişiler tarafından kullanıldığı ve bunu kullanıldığı zaman da çocuğu olduğuna inanıyorlar hanımların. Ve bu nedenle de inanılmaz satıyormuş. Biraz önce hanımefendiyle sohbet ettik. Don meyvesi hamile kalmak isteyen hanımlara biz bunu satıyoruz diyorlar. Şifası Allah'tan tabii. Bu şekilde burada acayip satılan ürünlerden biri. Bir de bu e, aslında çöl gülü ama burada e, Fatma'nın eli olarak isimlendiriliyor. Bu da doğum esnasında çok iyi geliyormuş hanımlara. Burada yine kınalar var. Tabii kına biliyorsunuz olmazsa olmaz ve birçok noktada da kına satılıyor. Tesbihler, takılar, sürmeler, incik, boncuk, her türlü hediyelik eşyayı burada bulmak mümkün. Bir yanda dua edenler, bir yanda da alışveriş yapanlar var.